Size merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün diğer videodan da söylediğim gibi arkadaşlar sizlere bir video çekecektik arkadaşlar.
Gol.
Şimdi beraber onu çekiyoruz. Diğer videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi si- e, videoda Boto gelecek mi arkadaşlar onu gösteriyorum.
Bak şimdi.
Çünkü bu deniz güncellemesi ve Boto'da e, Yunus muydu bilmiyorum ama öyle bir hayvan da ve deniz de yüzen bir hayvan olduğu için arkadaşlar o gelecek gibi. Ve arkadaşlar sizlere o gelecek mi şimdi onları göstereceğiz.
Evet, ben geldim.
Arkadaşlar şimdi burada.
Ay videoyu attım.
Evet arkadaşlar e,
Videoyu attım şeye.
Nereye gidiyoruz?
şimdi gidiyoruz.
Şeye attım.
Bu eve mi?
Evet. Evet arkadaşlar şimdi bakın. Bakın arkadaşlar Boto var ve denize yüzüyor ve kesin arkadaşlar sarı, yeşil Boto da gelecek arkadaşlar. Değerli petlerinize Pams'la takas etmeye de çalışabilirsiniz.
Arkadaş ben
Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi yeşil sarı boto geleceğini görebiliyoruz arkadaşlar.
oha kat kat şey var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kesin boto gelecek arkadaşlar.
Bir şey diyeyim mi?
Yani Pams değerli olduğu için bence Pams'la takas edebilirsiniz botonuz varsa eğer arkadaşlar. Zaten Pams
Benim
Bir daha bunu da çekelim.
bir şirketle arkadaşlar anlaşması olduğu için o şirketle de anlaşması bittiği için arkadaşlar Pams gelmeyecek kesin arkadaşlar.
Bunu da çekelim. Çek çocuğu. Çek çocuğu. Bak bak gol de gol de yeşil çekmem lazım.
Yani bota gelecek gibi gözüküyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizlere de göstereceğim şimdi.
Gol.
Evet arkadaşlar.
Bak sesin çıkıyor işte.
Arkadaşlar ee, arkadaki sesi duymayın.
Bu
Şimdi arkadaşlar evi bulmaya çalışıyorum.
Az önce
Aslan.
Evet arkadaşlar şimdi göstereceğim sizlere. Bakın arkadaşlar duvar kağıdında da bunu görebiliyorsunuz. Boto var arkadaşlar.
gol.
Bakın sarı bu ve bu.
beş sıfır gol.
Arkadaşlar
Susar mısın? Gol. Videoyu bozmuş.
arkadaşlar şimdi sizlere bir şey daha göstereceğim arkadaşlar.
Rafa Silva Immobile.
Bakın Blob gelmeyecek diye düşünüyorduk ve Blob burada ve diğerleri de gelecek kesin arkadaşlar.
Muçi.
Arkadaşlar Blob'un gelmeyeceğini düşünüyorduk arkadaşlar ama Blob geldi ve diğerleriyle beraber geldi. Bu da Boto'nun gelebileceğini işaret ediyor ve burada Boto'yu görüyorsunuz ve arkadaşlar deniz e, okyanusta olduğu için arkadaşlar okyanusta olduğu için arkadaşlar bu da gelebilir. Çünkü dünyamız şu an okyanusta arkadaşlar, P K
Çocuğa Beşiktaş'ı
Evet.
X D dünyası.
Ay dur ben de geleyim.
Kesin bota gelecek yüzde yüz diyemiyorum arkadaşlar.
Ya susar mısın?
doksan dokuz bir de Allah bilir. Arkadaşlar boto gelebilir. Bence Pams'a takas etmeye çalışın.
Barış Alper
Bakın bot, çünkü Blob'un gelmeyeceğini düşünüyorduk ve Blob geldi ve diğerleriyle beraber.
İsminde var. Çocuğun, çocuğun isminde var.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da diğerleriyle beraber gelebilir. Evet arkadaşlar boto gelecek büyük ihtimalle.
Aa.
Evet arkadaşlar videomuz bitti. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.